Niski mi? ACC Niski mi geldi? Ana hesabı mı acaba? Bu kadar pingim varken Niski ile kapışabilir miyiz sizce? Aa, yıldırım almış bir saniye. Lane'de tokatlamasın. Yani Niski değil gibi. Yani Niski olabilir bu arada. Bayağı iyi. 150 oyun 800 LP. Kazing, Rutsu, Trex, Iron Weather. 4 Pro 2 yayıncı.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Bundan 2 sene önce senin sadece 1v1 yaz yayınları yaptığın zamanlar bizim Mucu senin yayında Elijah senden iyi demişti. Sen de Elijah kim tanımıyorum dostum demiştin. Bir ara Raşit abiye de anlatayım bunu. Anlat. Ben Raşit abiye dedim ki ben seni tanımıyordum abi dedim. Ben seni VS'de gördüm. Açıkçası normal bir LoL kanalı zannediyordum. Adam LoL'de en çok izlenen kanallardan biri. Dedim tanımıyordum abi yani. Oradan sonra zaten kaynaştık, tanıştık. Gerçekten abim oldu yani. LoL dışında. Sen salondasın, arkanda perde, atlet var üstünde. <laughs> Benim yayınlar çok şey modundaydı ya. Kahvehanede LoL oynayan çocuk modundaydı böyle. Kamera kalitesi 2P. Zaten açı bambaşka bir açı. Muhabbet bambaşka muhabbet. O zaman 75 kiloydum oğlum. Ben yayına başladığımda 75 kiloydum. Nasıl yedim onu kanka mesela? NT baba. Çok güçlü kanka, öyle ya değil. Stun'ını kaçırırsa, burada stun'ını kaçırırsa, farmlarda böyle dizilmişse böyle koridor boyu, yani istediği yere kaçsın yakalarım. Flash atsa da ölecekti zaten. Nice. Bunu atınca stun'ını atamıyor diye biliyorum. Adam mürekkeple saldırıyor Rıza baba. Geçmiş olsun kanka. At o flash'ı. <laughs> O Q tutsa flash koyuyordu. Bu Niski değildir ya, zannetmiyorum. Yalan bu arada. İlk geldiğinde bari lan sizi Lars mı yolladı ulan? <laughs> Lars'la böyle yalandan bir drama çıkarsak tatlı olmaz mı? Arkada WhatsApp'tan kanka bak bana şunu söyle, bak şunu söyle, şunu diyelim. Şöyle laf atak, böyle atak. <laughs> Bence mantıklı. Gayet 10 numara takas. Flash'ın var mı kanka buna? Dive, mive, ne bileyim. Şu kılıcın parlaklığı bitiriyor beni ya. <laughs> Adam suyu 500'e içiyor. <laughs> Doğru diyor. Nafiri gelse ölür müyüz ya? Of, çarın takılmaya bak. Ayıp değil mi kanka? Büyük ayıp yaptın. King çok oynak arkadaşlar. Böyle 60'a bak 70'e bile sabitlese okeyim. Sadece sabit olsun yani. Başka bir şey istemiyorum. Oğlum onu nasıl yedim ya? Mürekkep kadın.
Bu arada ikisini de yatırma ihtimalim var ha. Baba bu riski alır mı? Alır da. Onlar istemiyor. Hwei kadın mı? Hwei erkek mi lan? Gerçi Illaoi de kadın doğru yani. Bir şeyler oluyor olabilir. Erkek tabii, neresi kadın? Kanka. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Ya Illaoi kadınsa her şey olabilir. <laughs> Ben başka bir şey demiyorum. Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap.com.tr'den RP'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim. Hareket öngörme özelliği ne işe yarıyor tam olarak? Daha smooth geçiriyor diye biliyorum. Ekstra bir özelliği yok. Yani çok da önemi yok bunun. Oğlum onu vurdurtma işte bana ya. Gene kaçırdım, inanılmaz. Yemiş var mı kardeş? Yemiş memiş. Böyle ucundan bir pot yok mu? Okey. Rek'Sai bana çok erotik gelir. Ya ben Morgana'ya takığım baba. Morgana. Ama LoL, ben de LoL oynuyorum işte. LoL'de bir karakter var. Morgana'ya takığım ben.
Benim de oynadığım bir oyun var. LOL. Orada ben Morgana'ya biraz şeyim. Bu karı benim aklımı çeldi.
Bu kara aklımı çeldi. <laughs> Güzel. Bu Niski mi ya arkadaşlar? Efe baksanıza. Twitch'te mi yayında mı? Merak ediyorum. Değil miymiş? Anti. Yayınlar kaçta başlıyor? Şu sıralar 9'da açıyorum genelde. 8'de açmaya çalışıyorum ama vakit yetmiyor ya. Bir de şey çok zor oluyor. Yani yayın, okul, bir de aynı anda bunlarla yemek düzenini götürmek spor için felaket zor. Felaket zor yani. Yemek düzeniyle sporu uyum haline götürmek çok zor oluyor. Ünye gidiyorum. Okulun ne zaman bitiyor? Okul bu ayın sonunda bitiyor. Yani Mayıs'ın 20'si falan bitiyor. Düşük elo'da ne kadar kaldıktan sonra lig yükselmeye başladım? Herhalde 4. senemde plat falandım ya. 4'te mi 5'te mi ne plat falandım. Yer mi Anadolu çocuğu? Oğlum bu tarafa at işte flash'ını ya. Hwei'ye doğru kaçar dedim. Ay Jinx. İyi, en azından çalmadık, asist alalım. Beden eğitimi öğretmenliği okuyorum. Kaç yaşındasın? 32. Biraz geç başladım ama olsun. Okumanın yaşı yok. Merhaba kardeşim. Fiddle bir fear falan atacak mı acaba? Dodge. <laughs> Ya bu çorun en büyük zayıf noktası bu abi. <laughs> En büyük zayıf noktası bu. Adamın kurtlarını sürekli E atıyorsun ya. Babacım sen hayırdır ya?
Pek. Oh. Maşallah. Nafir güçlü çar. Sadece şurada biz biraz fed olduğumuz için iyiyiz. Nafir şu an felaket güçlü çar. Çok iyi çar yani. Bayağı open attırıyor ya. Ha YT evet bu maçı YT'ye gider. YouTube. Gene bir level şey yapalım. Lan oğlum YouTube dedik 15 dakika sürdü. <laughs> Neyse YouTube gene YouTube diyeyim belki gider. <laughs> Burada kime veririz? Buna verek. Şuna verek bir de. Futbol 2018'den beri sarmıyor bence. Ben de izlemiyorum bayağıdır. Ya ben çocuklukta futbolcu olmak istiyordum. Her insan gibi muhtemelen her erkek evladı gibi. Babam istemedi. Çok istemiştim ben. Ya babam istemeyince ben de soktum içime, gömdüm yani. Ondan sonra bir hevesim kaçtı. Soğudum yani. Ben de tam tersi babam istedi, ben istemedim. Ben çok istedim ya. Bende yetenek de vardı. Harbi yetenek vardı. Disiplin de vardı bir de ekstradan. 3. sınıfa gidiyordum. Öğlenciydim. Bir de okulum vardı. Ben 9'da kalkıp idman atıyordum ya. Duvarla şut çekişiyordum. Duvara şut çekiyordum. Top geri sekiyordu. Kaldırımın bir bölmesi vardı. Şöyle kalınlıktaydı. Topu oraya yerden sürterek attığımda tam kafa topu geliyordu böyle dönerek. Orada kafa topu çalışıyordum sabah kalkıp. 3'e giden hangi çocukta bu şeyi gördünüz ya? Tek başına oğlum, dostun mostunu çağırmıyorsun yani. Çıkıyordum idman atıyordum. Vardı yani, hem hevesim vardı hem yeteneğim vardı. Şutumla 3 kişinin bileğini kırdım. 3. 4. sınıfta bir tane kızın kırdım. Tarihte ilk defa okulun kız bir tane futbol oyuncusu olacaktı herhalde o okulun. Kaleci olacaktı zaten. Isınırken koydum, kırıldı. Sonra futsal oynarken idmanda kırdım. Rakip kaleciye şut çektim. Rakip kaleci şöyle yapmıştı bak. Alan böyle elini sıvazlıyordu en son. Yaşırma bayağı büyük duruyorum. Doğrudur. Kamerada öyle ya. Babamı da arada sorarım neden zorlamadım. Belki Fenerbahçe'nin büyüklüğünü küçüklüğümden beridir bilirdim diye. Değişiyor işte bak sen istememişsin, baban istemiş. Ben sağ ayaktım. Ama solumu da idman attırıyordum ya. Spor aşkı işte oradan başladı. Futbol çok istiyordum. Futsal oynadım. Futbol oynadım. Bilek güreşine sardım sonra bunlar olmayınca. Babam da hep şey diyordu. Oğlum futbol ya sakatlanırsın, içim el vermiyor falan diye hissettiriyordu bana. Bilek güreşi yaptım baba. Daha hafif bir spor mu yani? Bilek güreşi la. Eklem sporu yani direkt. Hiçbirinin yanında elit ve havalı gözükmek için bir hareket yapıp sıçtığın oldu mu? Oldu. Ortaokulda bir kızı seviyordum. <laughs> Geziye gitmiştik. İzmit'te kitap fuarına mı ne? Kitap fuarını gezdik ettik falan. İşte belli bir saat veriyorlar ya, ortaokulda telefon da yoktu elimizde. Belli bir saat veriyorlardı. İçeride İzmit işte şeyinde bakıyordun kitap fuarının içinde saate. O saatte gideceksin kapıya işte. Kız banka oturmuştu 3-4 arkadaşıyla beraber. Banka 4 ya da 5 kişi oturdular. Yalan olmasın. Bank tamamen dolu. Kız da sağdan ikinci yerde oturuyor. En sağdaki kalktı. Ben hemen geçtim oturdum, böyle havalı geçiyor gibi oturdum ama. Ama garip oturdum böyle yaylana yaylana geldim. Hani biri gelse öyle yanıma otursa ağzına şaplığa koyarım. Öyle geldim. Elimde de ayran vardı. Otururken ayranı bir döktüm. Hem kendi üstüme hem kızın üstüne. Nasıl satayım dedim. Yandık dedim ya. Yol boyu ayran lekesiyle gittik. Sevdiğim kızdı bir de ya. Çok kötüydü. Çok utanmıştım o zaman bak. Felaket utanmıştım. Aynı hikayenin gene aynı kızı seviyorum ortaokulda. 5. sınıftayım. Ben üst kattayım, o alt katta bir sınıfta.
AB şubesi gibi düşünün işte. Bir tane Türkçe hocamız vardı. O sonra görevden alındı bu arada. Çok böyle şey bir hocaydı. Pek de umrunda değil. Eğitimini veriyor mu vermiyor mu belli değil. Öğretmen demeye bin şahit demeyeyim. De yani öğretmen gibi de değildi. Buradan yürünmüş. Yok olmadı. Daha gerisini anlatsam dersin iyi ki olmamış. Neyse işte. 5. sınıfta dersler boşaldı mı? Ne oldu artık? Ya da yaz gününe böyle yakındı. Hani dersler boş. Şubeler boş. Herkes dışarıda. İşte okula artık 3-5 kişi gelmeye başlamış. 3-5 kişi kalmış okulda falan. O son günler. Yazın son günleri. Hoca dedi ki ne yapsak dedi, bir şey izleyek. Bizimkiler korku filmi, korku filmi. Biz de korku filmi tabii. Erkekliğe boks dürüm izleyeceğiz ya. Korku filmi falan filan. Buraya oynar mıyız? Yok. Base atıp ben bota gideyim. Neyse işte korku filmi falan filan dedik. Hoca da iki dersi aynı olduğu bir zamanı seçti. İki dersi birleştirdi. Biz üst kattan alt kata indik. Şansa bala da A şubesi çıktı. Benim sevdiğim kız da orada baba. Neyse gittik. Ben en önde oturdum. Korku filmi izleyeceğiz ya. Sevdiğin kız da arkada oğlum. Hoşlanıyorsun kızdan. Dabbe 5 yeni çıkmıştı. Bak tarihten de bakın, anlatmış mıydım ben bu hikayeyi ya? Dabbe 5 yeni çıkmıştı. Sanırım ya da bir sene olmuştu falan. Taze ama böyle. Ben Dabbe 5'i açtı hocam. Biz gülüyoruz ediyoruz. İşte bir tuvalet sahnesi vardı. Ruh tuvaletten böyle delikten bakıyordu. Garip bir sahneydi böyle. Ruh bildiğin tuvalet deliğinden bakıyordu. Oradan giriyordu. Bir şey oldu işte. Tam hatırlamıyorum sahneyi. Ondan sonra bir daha izlemedim de. Bakıyordu işte öyle gülüyorduk. Aa bak tuvaleti dikizliyor falan. Böyle ruh mu olur falan. Nasıl yarılıyoruz ama gülüyoruz. Kahkaha atıyoruz. Hiçbirimizde korku yok. Ben işten işe titriyorum da hani millette olunca şey yapmıyorum. Hani biraz da rahatlıyorsun insanlar olduğunda. Eve bir gittim. Ananı satayım. Karanlığa bakamıyorum. Karanlığa gözüm kaldırıp bakamıyorum. O zaman da namaz kılıyordum. Secdeye iniyorum baba. İndiğinde gözüm böyle yanları şeyden görüyor ya. En uçtan görüyor ya. Lan yanlar karanlık, bir şey üstüme koşuyor gibi hissediyorum. Psikolojim bozuldu. Bir hafta babamla yattım. Yazın o sıcağında. Babamı yanıma çağırdım. Babamla akşam yatıyoruz, sabah bir kalkıyoruz. Her yer terden ıslanmış. Her yer ama. Yani çarşafın rengi değişmiş artık. Bir hafta babamla yattım. Bak babama şöyle değmem lazım. Yani vücuda temas edeceğim. Şöyle değmem lazım. Babamı hissetmeliyim yani. Babam yanımda olacak. Bir de babam duvara taraf, ben yakın olmalıyım. Boşluğa taraf, salona taraf olan yerde yatarsam biri beni çekip alacakmış gibi hissediyorum. O hissiyat olmuştur illa sizde. Bir hafta yattım. Sonra o korku geçti. Atlatmaya başladım yavaştan. Birkaç ay geçti bu arada. Birkaç ay bende travma yaptı. Ciddiyim bak oğlum, 5. sınıfım lan. 9 yaşında mı oluyorum 5'te? 8'de 13'sem 5'te işte 9-10 yaşında falanım. 9-10 yaşında olduğunuzu hayal edin mi? Aa, buna giremeyiz yok. 9-10 yaşındayım yani. Ne yapabilirsin? 11 mi işte neyse. Dabbe 5 izliyorsun yani. Travma oldu bende. Birkaç ay işte atlattım. Sonra biz alt katta oturuyoruz dostlarım. Giriş katı gibi. Hani ben kafamı kaldırdığımda yattığım yerden sokağı görüyorum böyle. Karşıda da bina var. Orada da eski bir bina. Hani binalarda böyle kepenk indirme gibi eskiden şey olurdu ya, gazete falan asarlardı üstüne. Gelmiştir kafanıza. Babaanneleriniz falan varsa net gelmiştir. Öyle bir yer karşımdaki yer. Buraya bir gidelim. Gazete asmış, tamam mı? Denk gelmiş. Dabbe 5 de gazetelere çıkmış. Ulan kafayı bir kaldırdım. Günaydın Dabbe 5'e. Gazetede fotoğrafı var. Gözleri pörtlek böyle. Denk gelmiş.
Ya onu kesecek güç. Denk gelmiş abi. Her sabah kalkıyorum onu görüyorum. Gene psikolojim bozuldu. Gittim dedim. Babaanne diyorum ona. Babaanne dedim kaldır ya. Ben istemiyorum dedim yani. Kepengi annem gözüne kadar indirdi. Yani gene görüyorum ama gözünü görmediğim için rahatım. Neyse bu da 1-2 ay sürdü. Hatırlattığı için bana gene. Geçti mi 1-2 ayda? Ondan sonra annem gazete okuyordu evde. Gene çıkmış abi haberleri. Niye çıktı bilmiyorum. Annemin arkasından geçiyordum. Gazetede bir tane silüet gördüm. Dedim anne bir açsana diğer sayfayı. Ben de malım herhalde. Açtırıyorum bir de ekstradan. Açtı. Dabbe. Başladı mı gene travma? Bir ayda oradan. Bana böyle bir yıla patladı o travma. Net. Oğlum çok kötü attım ya. Aa, flash atacağı yere atayım dedim. Niye kötü oynadık bu kadar ya? Hiç kötü tutmadı. Çok sohbete daldık. Rezalet gameplay anasını satayım. Drake'e mi gitsem buraya mı dönelim? Neyse buraya dönelim. Vallahi billahi bak bana o rahat böyle 9 ay falan bir travma yaptı. Ben bir de karanlıktan korkuyordum küçükken. Çok korkuyordum hem de. Öyle böyle değil. Yani ablamın yanına geceleyin çok gitmişimdir. Çok. Yok aşkım ne korku. Oğlum çocuksun korkarsın bir şeylerden. Ben karanlıktan çok korkuyordum. Aleykümselam. Hatta şöyle diyeyim. Gündüz şöyle bir korku da vardı bende bu şeylerden sonra. Sizin evde sen, ben, Çetin Cin sohbet. <laughs> Şöyle bir şey de vardı. Yok, ablam dalga hiçbir zaman geçmedi. Her zaman yanımda oldu. Her zaman bak. Gece 3'te gidiyordum ablamın yanına korkarak. Düşünün ki biri üstünüze koşuyor. Korkarak abla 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 diye. Yani ona rağmen çok böyle soğukkanlı. Tamam gene mi korktum falan. Tamam işte gel yat yanımda falan filan. Şey yapıyordu yani. Çok olgun o konuda ablam. Çok başını ağrıttım yani onun. Hakkını helal etsin vallahi. Şu bota bir gidelim. Çok korkardım. O korku bende bir de şeye dönüşmüştü. Gündüzle mesela 1-2 gibi. Öğlen lan gündüz güneş var güllük gülistanlık. Annemle ablam pazara gidiyordu. Ben evde tekim. Evin içinde tek başıma duramıyordum. Korkuyordum. Belki panik atağın bir versiyonu mudur acaba bilmiyorum ama korkuyordum. Balkona çıkıyordum anlar gelene kadar. Biri beni görsün hani. Bir kişi en azından bir kişi beni görsün diye. Tuvalete girdiğimde gene korkuyordum. Yalnızım ya. Garip korkular vardı bende. Tam ismini bilmiyorum ama. Ne satayım korktum. Bekliyordum böyle bir şey. Panik atak falan filandır herhalde ya. Tam şeyi. Ya yetmedi mi? <laughs> La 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 diye ağzına. <laughs> Çok rahatlatıcı oldu lan. Garip yani. Psikolojik olarak bir tık belki sorunlu biriydim çocukken ya. Sonradan çözdük ama. Kendim atlattım bir de ha. Psikolog falan filan yok yani. Ananı satayım ben kukla zannettim onu. Çok sohbet ediyoruz ya. Geçiş hikayesini anlatsana. Çok olmaya başladı bir ara. Çok garip bir şey söyleyeyim size. Ben çocukken muhtemelen 12 yaşına kadar falan Dabbe 5'i izlemem falan bir travma oluşurdu bilmiyorum. Aa dojladım.
Uf. Çok clean oynadık lan. Çok iyi. Çok iyi. Onu ben aldım mı? Aa, neyse asist. Asist aldım tamam. Şurada var mı bakalım. Ultin var mı Malphite? Geliyor. Bura var mı? Yok. Ne kadar saniyesi var? 6. Gel bakayım babacım. Uf. Nice. Buraya push'a yardım edelim. Yardım ayağının hepsini çalayım. Sallama be kardeşim. Dinleme reis. Yani yalan borcum yok ki kimse. Ben anılarımı anlatıyorum. Ya abi gerçekten ya. Oğlum Fiddle kaç tane fear atıyor? 4 saniye ne ya? Kendiliğinden geçmedi. Bir gün çok ciddiyim bak. Artık gına gelmişti. Çok böyle bunaltı gelmişti. Gece 3'te bir daha kalktım. Salon tam ortasına oturdum. Korkmuyorum lan dedim. Ne olabilir ki dedim ama içim kıpır kıpır, kalbim küt küt atıyor. Bir kere yaptım bunu. O korkuyu yenmiş oldum. Bir kere bak, sadece bir kere yaptım. Ya ister inanın ister inanmayın. Ben yaşadığım şeyi söylüyorum. Bir kere yaptığımda bir şey olmadığını görünce herhalde kafam da rahatladı. Ondan sonrasında karanlık korkum da gitmeye başladı. İşte o gece öyle başladım. Ya oyunda biz daha üstünüz ama hiçbir objektife yürümüyorlar ha. Hiçbirine bak. Uf. Ananı avradını. Double, triple Q çarpınca güzel oluyor lan. Olan insanlarla da tanıştım. En yakın arkadaşım da var zaten böyle olaylar. Emirhan Çetin var ya moderatör. Onların ailede de böyle olaylar çok var. Bir gece uyandım. Burada yatıyordum bak. Şurada yerde yatıyordum. Ablam da bu yatakta yatıyordu. Beraber uyuyorduk gene. O zaman korktuğumdan falan değilim ha. Film falan izlemiştik beraber. Yattık işte uyuduk. Gece 3 müne gene kalktım tamam bu civarlar. Şey için söylemiyorum. Gece saatte kalktım şey. Gece yarısı falan kalktım. Kalktığımda ilk aklıma gelen o oldu. Yazdım dedim böyle böyle bir şey gördüm. Uyanık mısın dedim. Ben de şimdi uyandım aynısını ben de gördüm dedi. What the fuck dedim. Ne oluyor oğlum? Nasıl lan dedim. İster inanın ister inanmayın bak. O zaman dedim benim bu çocuk da herhalde farklı bir bağ oldu artık. Ahiretlik bağ. Of. <laughs> Triple Q'ya oturdu lan. <laughs> Oğlum sohbet ederek oyunu bilmiyoruz lan. Çok random geliyor her şey. <laughs> Emirhan'la baya böyle sohbetimiz olmuştu. Onunki daha derin tabi. Belki bir gün o anlatır size. Onunki harbi daha derin yani kendimle kıyaslamıyorum bile. İkizim var benim, bir kabus görüyoruz. Ailenin dahil olduğu bir gün. Bunu anlatayım dedim, o da aynı kabusu görüyormuş. Mesela oluyor yani ya. Gerçekten oluyor böyle şeyler. Burada biri var mıydı lan? Ben mi yanlış gördüm? Kestim mi ya da? Baktın 20 metreden Faker geliyor sana karşı ne yaparsın? Ulti atarım. Ne oluyor lan? Bunlar herhalde aynı rüyayı gören çiftlerden. <laughs> Aynı anda attılar. Denk gelmeye bak. <laughs> Tamam Fiddle orada. Bizim buraya yarmamız lazım. Bak Kai'Sa tek başına şu an.
Bro just come ya. Görüyoruz zaten. Ana anlat. Dur düşüneyim. Benim sabahları çenem hep ağrıyordu arkadaşlar. Böyle hani şöyle kalıyor. Hani bir garip bir ağrı vardı şuramda. Çok merak ediyordum neden kaynaklı acaba. Bayağı sert aldılar buraya. Böyle bir ağrı hissediyordum çenemde. Bir gece hafif böyle hani rüyada uyanık garip bir şey olursun ya. Arada bir şey olursun. Öyle bir şeyi de buldum. Çenemi yumrukluyordum kendim. Şöyle bak. Çok yavaş ama bak şu. Hani yumruk atmıyordum. Şöyle yapıyordum. Kendimi bu halde gördüm. Dişimi sıkıyor muyum bilmiyorum. Hiç böyle bir şey demedi ablam. Ablamla çok yan yana yattım. Ablam demediyse bence öyle bir şey yoktur. Oluyor da olabilir ama bunu gördüm. Bunu kendimde gördüm. Ulti. Ulan neyi oynadım ya. <laughs> Nice. Aa bu da bitti. Okey, çok iyi. Nice. W atıp R'ye geri dönmemin tek sebebi var dostlarım. Flash atmasın şimdi Fiddle. Bir anda ölmeyek. Tek bir sebebi var. Volta'yı karıştırmak için. Karıştırmak için ne ya? Volta'yı çalıştırmak için. Karıştırmayın Volta'yı. <laughs> Yapmayın öyle şeyler. Ananı satayım, bu neymiş lan? Aa çok iyi lan, helal olsun. Nice. Ya kanka onu yapmayın işte ya. Oğlum K'Sante de çıkmış ki. K'Sante base atmış kanka. Nice. Kaç. Oh. Adam nereye gidecek bilemedim ki. Gel lan buraya. <laughs> Ne yapıyoruz lan? Lan. Aa ölüyordum. Nereye gitti göremedim ki. Saçma bir şey oldu ya. Bu nasıl gameplay? <laughs> Oğlum şunu bırak artık, şu Drake'i bırak.
Ha bana attı her şeyi. Aha. Ananı ya sonuncu yedim. 2 inhe gitti. Oğlum şaka maka 13-5-10 oynuyoruz ha. Ben bayağı sohbet ettim bu oyun. Da bu dakikalarda biraz fokus olmak gerekiyor pozisyonu için. Şu an Fiddle taşıyor tek başına. Ananı. Aha aldık buraya. <laughs> Go go go. Fiddle'ın Fear'ını dodge'ince o kadar kolay ölüyor ki oyun. <laughs> Ah bir can kaldı lan. Aman ha. Dur oğlum ben base atmayacağım. 2 kişi kaldı zaten. Of. Çok clean değil miydi ama? Niye K'Sante burada, ben alıyordum zaten. Aa güzel. Fiddle ultisi yok. Fiddle ultisi yok. Fiddle ultisi yok. Lan şunu kesin önce önünüzde. Hadi. Lan oğlum hit at Jhin. Git hit at lan. Allah'ım delireceğim. Oğlum Jhin hit atsa daha erken kesmeyecek mi Nami'yi falan? Niye ulti bastı? <laughs> Buraya devam değil mi? Çok iyi. Devam devam devam. Fiddle nerede? Aldık aldık. Buna buna da buna da buna da. Oğlum oyunlar niye bu kadar uzuyor ya? Bir tane Fiddle tutuyor ya oyun. Hep beni kesiyor adam. Bunu satıp şey mi alsak direkt? Civa muva. Param yetmiyor ki. Hocam 4 kişiyiz 4. Niye neşi veriyoruz? Hoş hoş. Saçmalamayın oğlum. Abi bunu kesemiyorsak ama yani neşi verdik onu da kesemedik. Ne bok yiyeceğiz biz? Anti. Allah akıl fikir versin kanka. Oğlum bu oyunda kaybettik ya. Hızlı dol, hızlı dol, hızlı dol. Ne yapayım ki kanka? Sevgili YouTube, mahşer güzeldi değil mi? Devamının gelmesini mi istiyorsunuz? Abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Nasıl kapanış? Oğlum yapamıyorum diyorum böyle kapanışları. Olmuyor. Yapmacık oluyor yani. 2 yaşındaki çocuk.